Sezaryen doğum yapacağımı bilseydim hastane çantasıma neler eklerdim? İlk önce emzirme yastığı alırdım. Ameliyattan sonra odaya gelir gelmez bebeği emzirebiliyorsunuz eğer sütünüz geliyorsa. Hastane yatağı çok rahat değildi açıkçası ve dikişlerle akşama doğru dikişlerle birlikte, ağrıyla birlikte bebeği tutup emzirmek gerçekten çok rahatsız edici. Eğer emzirme yastığım olsaydı muhtemelen bir tık daha rahat olurdum. 2. Su mataratı diye geçiyor, matarası diye geçiyor galiba. Pipetli olanlardan. Çünkü ben bir gün önce en son suyu akşam saat 10'da içtim. Saat ertesi gün 2'de ameliyata alındım. 5 saat su içmeme izin verilmedi. Yani neredeyse 24 saat susuz kaldım. Yok, abartıyorum şu an. Uzun bir süre susuz kaldım, öyle diyelim. Ondan sonra sürekli su içmek istedim. Ve zaten dikiş ağrılarıyla böyle suyu kaldırıp içmek zor. Bir. İkincisi, bir iki bardakla su hiçbir şekilde kesmiyor. Zaten alttan kateter takıldığı için sürekli akıyor ve emzirmekle birlikte sürekli su içmek istiyordum. Kaldırıp içmek çok zordu. Pipetli böyle su matarası diye geçiyor galiba. Ondan alırdım. Başka bir şey ekleyeceğim yok aslında ya. Ben gayet minimalist bir çanta hazırladım ama baktım zaten hazırladığım çanta bile çok fazlaymış. Bir kere duş almadım. Çünkü ertesi gün taburcu olduk sezaryen olmama rağmen ve gayet her şey yeterliydi.